Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok farklı, pratik ve bir o kadar da lezzetli mısır unu çorbasını hazırladım. Hem doyurucu hem de oldukça faydalı bir çorba tarifi. Dilerseniz hemen tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Orta boy tencereme bir tepeli yemek kaşığı tereyağı ve yaklaşık iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyerek tarifime başlıyorum. Tereyağı eriyip köpük köpük olduktan sonra içerisine yarım su bardağı mısır ununu ekliyorum. Tarifim için kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Benim kullandığım mısır unu doğal, işlem görmemiş. Sizler de marketten alırken kavrulmamış mısır unu almaya özen gösterin. Ocağı en kısık ayara getirerek mısır ununun kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Bu arada yeni gelen takipçilerim için tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi mısır unu kavruldukça kendini saldı. Şimdi içerisine iki diş sarımsak ve bir adet iri doğranmış kırmızı soğanımı ekliyorum. Diğer taraftan kavurma işlemine yine devam edeceğim. Yaklaşık on dakika bu şekilde kavurduktan sonra bir adet küp küp doğranmış patatesi de çorbama ekliyorum. Yine kavurmaya devam edelim.
Çorbama suyunu eklemeden önce bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ardından bir buçuk litre kaynar suyu tencereme ekleyip karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatarak çorbamı kısık ateşte ağırdan pişmeye bırakıyorum. Çorbamızın suyunu kontrol etmek için ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Yaklaşık yarım saatin sonunda çorbamın içindeki sebzeleri kontrol ederek güzelce piştiğini görüyorum. Ocağın altını kapatmadan hemen blenderdan geçirerek çorbamı pürüzsüz bir kıvama getireceğim. Gördüğünüz gibi çorbamın içerisinde hiçbir parça kalmadan oldukça güzel akışkan bir kıvama getirdim. Eğer çorbanızda yoğun katılaşma olursa sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Çorbamı bu şekilde yine kaynamaya bırakıyorum. Diğer taraftan içine ekleyeceğimiz nefis sosunu hazırlamaya geçelim.
Cezvemin içerisine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı naneyi ekliyorum. Yaklaşık iki üç dakika bu şekilde sallayarak pişirip hemen çorbama ilave edeceğim. Şu an sizlere çorbamın nefis kokusunu göndermeyi çok isterdim. Yapması çok pratik, acil durumlarda hiç düşünmeden kolaylıkla pişirebilirsiniz. Hiçbir maharet istemiyor. Çorbamın sosunu da ekledim. Artık servis için hazır. Yapıp denediğiniz vakitte parmaklarınızı yiyeceksiniz. Her zaman olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Lütfen bana olan desteklerinizi asla esirgemeyin. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Rengi, kokusu, kıvamı, lezzeti asla lokantadaki çorbaları aratmıyor. İster çocuklarınıza, kendinize, büyüklerinize ya da misafirlere gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bu tarz tariflerimin devamı için lütfen takipte kalmayı unutmayın.